İrem Kırbaş, 28 yaşındayım. Bu sektöre atıldım. Çocuk gelişim mezunuyum. Ek olarak çocuk üzerine oyun terapistliği, resim analizleri.
Çok güzel.
Bu yolda çocuklara kendimi adadığımı düşünüyorum. Bu sektörde deneyimlerim oldu. Özel sektörlerde çalıştım. Bir süre çalıştıktan sonra ben de böyle bir yer yapabilirim. Çocukları zaten seviyoruz. Çocuk hiçbir şeye benzemiyor. Herkesin en kıymetlisi. Böyle bir yoldayım.
Buraya gelen velilerimiz ve öğrencilerimiz tam olarak hangi hizmetleri, hangi eğitimleri, hangi oyunları alabilir?
Buraya gelen gruplarımız ebeveynli ve ebeveynsiz gruplar olarak ayrılmaktadır. Ebeveynli gruplarımızda 18 aydan itibaren başlayıp 4 yaşa kadar tamamlıyoruz. Psikoloğumuzla birlikte duysal aktiviteler yapıyoruz. Duysal aktivitelerimizi psikolog gözleminde olduğu için velilerimizin çok dikkatini ve güvenli bir şekilde bir yol olarak izliyoruz.
Kesinlikle. İzleyicilerimiz sizlere ulaşmak isterse nasıl ulaşacak?
Manisa Akhisar ilçesinde Prestij Caddesi sonunda sizlere burada hizmet vermekteyiz.
Sosyal medyalarımızda var mıdır acaba?
Evet efendim, Minik Akademi olarak Instagram'dan ve diğer kanallarımızdan takip edebilirsiniz.
Sizi sizce diğer işletmelerden ayıran en büyük özelliğiniz nedir? Kısa sürede çok büyük bir başarı elde ettiniz. Sürekli bu kadar insanın sizi tercih etmesinin sırrı nedir?
Öncelikle memnuniyet diyorum. İlk aldığım gözlem şu yönde. Çocuklara çok sıcakkanlı, gerçekten onları seviyoruz burada onlarla birlikte ve en büyüğü de psikoloğumuzun olması. Çocukları gözlem eşliğinde oyunlarla, etkinliklerle yolumuza devam etmemiz.
İşletme olarak, akademimiz olarak hedeflediğiniz yerde misiniz veya yeni hedefleriniz, gelecek projeleriniz de var mıdır? Buradan izleyicilerimize bunları da aktaralım.
Ya oyun atölyesi olarak başladığımız bu yol umarım bir gün kreş olarak sonlanır. Orada devam ederiz hep birlikte daha büyük yerde, daha büyük bir işletme olarak.
Sizler söyleşimizi bitirmeden önce izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Velilerimiz bir oyun akademisi olabilir, oyun atölyesi olabilir. Nelere dikkat etmeliler?
Bence en önemlisi çocuğun gerçekten de severek ve isteyerek o kurumda bulunması. Bu benim için de geçerli, diğer yerler için de geçerli. Bir çocuk bir yerde mutluysa oraya gönderilmeli ve en iyi hizmet o şekilde verilmeli diye düşünüyorum. Çocuklar sevdiği yerlerde olmalı.